Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak, Türkiye'nin gerçek gündeminin işsizlik olduğunu söyledi. 10 yıl önce Türkiye'deki işsiz oranının %6,6, şimdi %10,5 olduğunu belirten Kamalak, Aksaray'ın maliyetine 40 bin işsiz gence iş imkanı sağlanabileceğine dikkat çekti. Tüm yurtta YGS heyecanı başladı. Üniversiteye girişte birinci aşama olan yükseköğretime geçiş sınavında hem öğrenciler ter döktü hem de heyecanla onları bekleyen aileleri. 160 dakika süren sınavın sonucunda bazı öğrencilerin yüzü gülerken bazıları ise zor sorulardan şikayet etti. Çanakkale Zaferi'nin 100. yılı nedeniyle şehitlik üzerinde muhteşem görüntüler yaşandı. Türkiye'de ilk defa 4 motorlu yamaç paraşütüyle saygı uçuşu yapıldı. Şehitlikler üzerine karanfiller bırakıldı. Yine şehitlikte tam 100 yıl sonra çok anlamlı bir de buluşma yaşandı. Yaşanmış bir hikayeden yola çıkılarak çekilen sevgi, emek ve fedakarlığın öyküsünü izleyiciye adeta yaşatan Selam Bahar'a Yolculuk filmi tüm yurtta yoğun ilgi gördü. Filmi izleyenler gözyaşlarını tutamadı.